Merhabalar. Öncelikle hayırlı kandiller diliyorum bütün yürekleri engelsiz dostlarım. Sayımız arttığı için e, bu teşekkürü yapmak mecburiyetinde hissettim kendimi. Çünkü ben dün sizlerle duyuramadığım sesimi paylaştım. Beni duymayanların beni e, o an için üzdüğünü paylaştım. Evet, siyasiler beni duymadı. Evet, medyada e, engelliler için program yapma isteğim havada kaldı. Ama ben dün gece altı dakika bile sürmeyen videomu sizlerle paylaştım. Ve sabahleyin sayfamı açtığımda bin tane daha arkadaş isteğiyle karşılaştım. Ve bu beni o kadar mutlu etti ki tarifi imkansız duygulardı bunlar. Bunları paylaşmak istedim. Çünkü artık o kadar da umursamıyorum televizyonda e, program yapıp yapmamayı. Evet, engellilerin sesi olmak için illaki kanallarda gezmeme gerek yok. Ben üç bin kişi şu an için, sadece üç bin kişi, benim bilebildiğim sayı bu tabii ki. E, her geçen dakika artıyor. Şu an bile istekler gelmeye devam ediyor. Sizlerin yüreğine sağlık. Sizler orada, ben burada olduğum sürece engellilerin sesini, bizim sesimizi duymamak gibi bir lüksü kimsenin yok. Ben bunu gördüm ve hem teşekkür ediyorum hem de dünkü videom için, o videoyu yapmış olduğum için üzülüyorum. Çünkü öyle insanlar tanıdım ki iyi ki de beni fark etmemişler. İyi ki de televizyonlarda üç gün yayınlanan programlar gerekli, yani sorumlu insanların duyması gerekenlerin iyi ki de duymamışlar diyorum. İyi ki de ben o videoyu çekmişim ve siz duymuşsunuz. Gönülleri yüreksiz dostlarım. Öyle güzel mesajlar yazmışsınız ki onları görünce ben çok ağlayan bir kız değilim. En azından insanların gözleri önünde bunu yapmaktan hiç hoşlanmam. Ama gözyaşlarımı tutamadım. Mesajları okurken özellikle bir kardeşim, yüreğine sağlık diyorum. Ağzımla yazıyorum abla demiş ve e, ona örnek olduğumu söylemiş. Eğer olabildiysem ne mutlu bana.
Bunu okurken o kadar mutlu oldum ki tarifi imkansızdı. Ve mesajlarınızın her birinde ayrı ayrı şimşekler çaktı kafamda. Ben bir şeyler yapamadığım zaman acaba daha iyisini nasıl yapabilirim diye düşünmeye başlıyorum. Böyle de bir kötü huyum var. Ee, aklıma yeni fikirler geldi mesela. Bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Biz bize sohbet ediyoruz nasıl olsa. Ee, okurken daha hızlıyım. O yüzden rica ediyorum mesajlarınıza devam edin. Ve benimle gerçekten içinizden geçen ne varsa paylaşın. Ben bunları daha önceden e, ses kaydı şeklinde hayat hikayemi, otobiyografimi ses kaydı şeklinde kayda almıştım. Daha sonra yakınlarımın yardımıyla bunu kaleme aldım. Ee, görme engelli arkadaşlarım da duysun istemiştim. O yüzden özellikle benim sesimden benim duygularımı duysunlar istemiştim. Ama o kitabı bastırmadım çünkü bana yeterli gelmedi. Şu anda da sizlerin mesajları geldiğinde şöyle bir şey geldi aklıma. Benim bu bitmeyen fikirlerimle ne olacaksa o da ayrı bir konu. Annem e, şöyle söylüyor. Sen diyor yapamadığın her şeyin üzerine bu kadar gidersen biz seninle baş edemeyiz. Gerçekten bu Türkiye benimle baş edemeyecek. Şaka bir tarafa, mesajlarınızı lütfen devam edin. Paylaşalım. Çünkü ben onları izninizle tabii ki kitap haline getirmek istiyorum. Ve otobiyografimle birlikte yayınlamak istiyorum. Du- duyuyorsunuz şu anda benimle birlikte muhabbet kuşumun sesini de duyuyorsunuz. İkimizi de susturmak imkansız. İyi ki sizler varsınız, bizi duyuyorsunuz. Yüreklerinize sağlık diyorum. Teşekkür ediyorum. Aslında saatlerce konuşmak istiyorum. Ama e, videoyu yüklerken sorun oluyor. Artık ayağımla da video çekmekte ustalaştım sayenizde. Yüreğinize sağlık. İyi ki varsınız. Siz orada, ben burada olmaya devam edeceğiz. Sevgilerle.